Çifti Ege ve Marmara bölgesidir arkadaşlar. Rüzgar gücüyle ilgili bilmemiz gereken genel özellikler de bunlar. Güneş enerjisi. Bakın arkadaşlar, burada güneş enerji potansiyelini gösteren bir harita var. Türkiye'nin matematik konumu güneş enerji potansiyelini arttırmıştır. Güneş enerji potansiyelinin en fazla olduğu bölgelerimiz Güneydoğu ve Akdeniz bölgesidir arkadaşlar. Karadeniz bölgesinde görüyorsunuz güneş enerji potansiyeli az. Özellikle Doğu Karadeniz Türkiye'de güneş enerji potansiyelinin en az olduğu yerdir. Son yıllarda biliyorsunuz güneş enerji panelleri kurularak güneş enerjisinden elektrik üretiliyor. Güneş enerji tarlaları var arkadaşlar. Tarlalara paneller kurarlar ve burada enerji üretirler. Türkiye'nin en büyük güneş enerji santrali Konya'ya kurulmuştur arkadaşlar. Konya Kızören. Konya Kızören santrali Türkiye'nin en büyük güneş enerji santralidir arkadaşlar. Diğer bir enerji kaynağımıza geçelim. Hidroelektrik. Şimdi en temiz enerji kaynağıdır hidroelektrik. Akarsudan elektrik üretme. Türkiye'de biliyorsunuz gelgit ve dalgalardan elektrik üretilmiyor. Türkiye zaten okyanusa kıyısı olmadığı için gelgit etkili değil. Bu yüzden gelgitten elektrik üretilmez. Dalgalardan da elektrik üretilmiyor. Hidro güç denilince akarsu aklımıza gelecek. Akarsulardan elektrik üretimi. Şimdi akarsular en temiz enerji kaynağıdır dedik. Türkiye, Rusya ve Norveç'ten sonra Avrupa kıtasında hidroelektrik potansiyeli bakımından 3. sıradadır. 2019 TÜİK verilerine göre elektrik üretimimizin yaklaşık %29'unu barajlardan elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Türkiye'nin hidroelektrik potansiyeli neden yüksek? Çünkü Türkiye dağlık ve engebeli bir ülke. Dağlık ve engebeli olmasından dolayı akarsuların akış hızı yüksek. Akarsuların akış hızının yüksek olması Türkiye'nin hidroelektrik potansiyelini arttırıyor arkadaşlar. Şöyle diyelim. Türkiye hidroelektrik potansiyeli yüksek olan bir ülkedir. Türkiye'nin hidroelektrik potansiyelinin en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesidir. Doğu Anadolu bölgesi hidroelektrik potansiyeli en yüksek olan bölgemiz. Ama hidroelektrik üretimi en fazla olan bölgemiz Güneydoğu'dur. Yani hidroelektrik potansiyeli en fazla olan bölge Doğu Anadolu ama hidroelektrik üretimi en fazla olan bölgemiz Güneydoğu'dur.
Güneydoğu'nun hidroelektrik potansiyelinin fazla olmasının nedeni GAP'la birlikte Güneydoğu'ya yatırımlar yapılmasıdır. Yatırımlar yapıldığı için arkadaşlar GAP'la birlikte 22 tane baraj, 19 tane hidroelektrik santrali kuruldu Güneydoğu Anadolu bölgesine. Türkiye'nin en büyük barajı yapıldı, Atatürk Barajı. Böylelikle hidroelektrik üretiminde Güneydoğu birinci oldu. Yani hidroelektrik potansiyeli en fazla olan bölgemiz Doğu Anadolu ama hidroelektrik üretimi en fazla olan bölgemiz Güneydoğu'dur. Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle Fırat Nehri. Fırat Nehri arkadaşlar Türkiye'nin en çok elektrik ürettiği akarsudur. Türkiye'de en çok elektrik ürettiğimiz akarsu hangisidir derse Fırat Nehri diyoruz. Burada Türkiye'nin en büyük barajları vardır. Atatürk Barajı, Karakaya Barajı, Keban Barajı Fırat Nehri üzerinde bulunmaktadır arkadaşlar. Türkiye'nin hidroelektrik üretimi ile ilgili Marmara bölgesi Türkiye'de hidroelektrik üretimi en az olan bölgedir. Bakın burada da şöyle bir karışıklık oluyor. Hidroelektrik üretimi en az olan bölge Marmara'dır ama Marmara bölgesi elektrik üretiminde de elektrik tüketiminde de birincidir. En çok elektrik üreten ve tüketen bölge Marmara. Ne düşük? Hidroelektrik düşük. Toplam elektrik üretimi değil, hidroelektrik üretimi azdır Marmara bölgesinde. Arkadaşlar şimdi gelelim barajlarımız ve bu barajlarımızın genel özellikleri. Yani barajlarımızı biraz ezberleyeceksiniz. Yani çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok bununla ilgili. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin barajları. Özellikle şu nehirler üzerindeki barajlarımız soruluyor arkadaşlar. Kızılırmak, Kızılırmak Nehri üzerindeki barajlarımız soruluyor. Fırat ve Dicle nehirleri üzerindeki barajlarımız soruluyor. Buraya alınmamış mı Fırat ve Dicle nehirleri? Arkadaşlar. Akarsularımız ve barajlarımız. Bu barajların ezberlememiz gerektiğinden bahsetmiştim. Özellikle arkadaşlar hepsini ezberleyemiyorsanız bile şu 3 akarsuyumuz üzerindeki barajları öğrenmeye çalışın. Kızılırmak, Fırat ve Dicle nehirleri. Bakın Kızılırmak üzerinde arkadaşlar hangi barajlarımız var? Kızılırmak Nehri biliyorsunuz Türkiye'nin en uzun akarsuyudur. Sınırlarımız içerisindeki en uzun akarsuyumuz. Hirfanlı Barajı çok soruluyor arkadaşlar. Derbent, Kesikköprü, Altınkaya, Kapulukaya, Çubuk barajları Kızılırmak üzerindeki barajlarımızdır. Fırat Nehri biraz önce de söylemiştim. En çok elektrik ürettiğimiz akarsuydu Fırat. Keban, Karakaya, Özlüce, Atatürk Barajı en büyük barajımızdır biliyorsunuz Atatürk Barajı.
GAP'la birlikte yapılmıştır. Fırat Nehri üzerindedir. Dicle Nehri üzerinde Kral Kızı, Hancağız, Ilısu Barajı. Ilısu Barajı da Batman'dadır. Hasankeyf sular altında bırakan baraj sorulursa Ilısu Barajı arkadaşlar. Hasankeyf'i sular altında bırakıyor. Batman, Dicle, Deve Geçidi barajları. Bunlar da Dicle üzerinde bulunan barajlardır. Aras Nehri üzerinde Arpaçay. Burada haritada yerleri yanlış gösterilmiş de Aras aşağıda olacak şurada. Kura daha yukarıda olacak. Haritada yanlış gösterilmiş. Aras Nehri üzerinde Arpaçay Aras'ın koludur. Hatta Ermenistan'la sınırımızı da oluşturuyor. Bunun üzerinde arkadaşlar baraj var. Aras Nehri üzerinde. Seyhan Nehri üzerinde Seyhan ve Çatalan barajları. Ceyhan Nehri üzerinde Sır, Aslantaş, Menzelet, Kartalkaya, Berke Barajı vardır. Manavgat Nehri üzerinde Oymapınar Barajı vardır. Manavgat Nehri biliyorsunuz Akdeniz bölgesinde karstik kaynaklarla beslendiği için rejime en düzenli olan barajlardan biridir. Manavgat nehirlerden biridir. Bu Manavgat Nehri üzerine arkadaşlar Oymapınar Barajı kurulmuştur. Bu barajın kurulmasının nedeni şurada Seydişehir'de alüminyum fabrikası var. Bu Seydişehir'deki alüminyum fabrikasının elektrik ihtiyacını karşılamak için Manavgat Nehri üzerine Oymapınar Barajı kurulmuştur arkadaşlar. Bunun dışında bakalım barajlarımıza. Gediz Nehri üzerinde sanki Ege'de dağlar denize dik uzandığı için ve akarsular dağ sıraları arasındaki düz yerden aktığı için baraj yokmuş gibi düşünülüyor. Ama arkadaşlar Gediz Nehri üzerinde Demirköprü Barajı vardır. Demirköprü Barajı ile Kesik Köprü Barajı'nı karıştırmayın. Demirköprü Barajı Gediz Nehri üzerinde, Kesik Köprü Barajı Kızılırmak Nehri üzerindedir arkadaşlar. Büyük Menderes Nehri üzerinde Kemer ve Adıgüzel Barajı var. Büyük Menderes Nehrimiz şurada. Kemer ve Adıgüzel Barajı var. Sakarya Nehri üzerinde arkadaşlar Porsuk. Sakarya Nehri biliyorsunuz en çok bölgeden geçen akarsuyumuzdu. Eskişehir'den Porsuk Çayı geçer. Bunun üzerinde Porsuk Barajı var. Bunun dışında arkadaşlar Bayındır, Sarıyar, Hasan Polatkan diğer adı Gökçekaya Kurtboğazı Barajı var. Yeşilırmak Nehri üzerinde Almus, Hasan Uğurlu, Suat Uğurlu, Kılıçkaya barajları vardır. Bir de arkadaşlar Çoruh Nehri üzerinde biliyorsunuz Türkiye'nin en yüksek barajı Deriner Barajı var. Bittiğinde Yusufeli Barajı. Bunlar Türkiye'nin en yüksek barajlarıdır. Çoruh Nehri üzerinde kurulmuştur. Artvin'e kurulmuştur Yusufeli ve Deriner barajları. Buradaki arkadaşlar sorularda şöyle soru gelir. Buralara baraj kurulmasının nedeni tarımda sulama değildir.
Mesela hangi nehir üzerine baraj kurulmasında tarımda sulama etkili olmamıştır derse Çoruh Nehri'ni alabiliriz. Artvin'e arkadaşlar insanlar baraj kuruyorsa oradaki tarlaları sulamak için kurmuyordur. Çünkü tarlayı sulamaya gerek yoktur. Her mevsim yağışlı bir iklime sahip. O yüzden Çoruh Nehri üzerindeki barajlar tarımda sulama amaçlı değildir arkadaşlar. Enerji kaynaklarımız bu şekilde. Enerji kaynaklarımızla ilgili şimdi sorular çözeceğiz arkadaşlar. Yukarıdaki elektrik santrallerinden hangisi yenilenebilir enerji kaynağından elektrik üretmez? Denizli Sarayköy. Denizli Sarayköy ve Aydın Germencik jeotermal enerjiden elektrik üretir. İzmir Alaçatı. İzmir Alaçatı biliyorsunuz rüzgar enerjisinden elektrik üretir. Yenilenebilir enerji kaynağıdır. Alaçatı aynı zamanda bizim ilk rüzgar elektrik santralimizdi. Elazığ Keban. Keban barajdır arkadaşlar. Barajdan, akarsudan elektrik üretir. Antalya Oymapınar, bu da barajdır. Akarsudan elektrik üretir. Yani arkadaşlar bakın, yenilenebilir enerji neydi? Sürekli kendisini yenileyen enerji. Güneş enerjisi, rüzgar, jeotermal enerji, akarsular, bunlar yenilenebilir enerjiydi. A, B, D ve E yenilenebilir enerjiden elektrik üretiyor. Ama Ankara Çayırhan. Ankara Çayırhan linyitten elektrik üretir. Linyit kömüründen elektrik ürettiği için linyit bir fosil yakıttır. Yenilenebilir bir enerji kaynağı değildir. Bu yüzden cevap C'dir. Türkiye'de en yaygın olarak bulunan madenlerden biridir. 3. jeolojik zamanda oluşmuştur. Enerji kaynağı olarak kullanılır. Burada bahsedilen enerji kaynağı linyit kömürüdür. Yukarıdaki özellikleri anlatılan maden haritada işaretli yerlerin hangisinde çıkartılmaz? Linyit Afşin ve Elbistan'da çıkartılır. Muğla Yatağan'da çıkartılır. Manisa Soma'da çıkartılır. Ankara Çayırhan, Amasya Çeltek'te çıkartılıyordu. Ama Karabük'te linyit değil taş kömürü vardı arkadaşlar. Taş kömürü, linyit kömürü değil taş kömürü vardır Karabük'te. Bu yüzden hatta hatırlarsanız buraya demir çelik sanayisi kurulmuştu. Karabük ve Ereğli'ye taş kömüründen dolayı. Bu yüzden cevap E'dir arkadaşlar. Okuyayım. Yukarıdaki Türkiye haritasında işaretlenmiş bölümlerin hangisinde termik santrallerden elektrik üretimi en azdır? Bunun üzerinde size bölge bölge enerji kaynaklarını anlatayım. Bakın arkadaşlar, bu bölgeler ve bölümler haritasıdır. Birden başlayalım. Bir numaralı yer Marmara bölgesinde Güney Marmara bölümüdür. Bakın Marmara bölgesi Güney Marmara, Çatalca Kocaeli, Yıldız Dağları ve Ergene bölümü olarak dörde ayrılıyor.
Güney Marmara bölümünde Çanakkale, Balıkesir ve Bursa bulunmaktadır arkadaşlar. Çanakkale, Bursa ve Balıkesir var. Şimdi burada termik santral var mı? Var. Bursa'da Ova Akça Termik Santrali vardı. Hatırlarsanız OH diye kodlamıştık doğal gazla çalışan termik santralleri. Bursa'da Ova Akça var. Doğal gazdan elektrik üretir. Yine Bursa'da Orhaneli Termik Santrali vardır. Bursa Orhaneli Termik Santrali de linyitten elektrik üretir. Çanakkale'de Çan Termik Santrali vardır. Bu da linyitten elektrik üretir. Yani Güney Marmara'da Çanakkale Çan, Bursa Orhaneli, Bursa Ova Akça termik santralleri var. Bu yüzden bu termik santraller olduğu için burada termik santralden elektrik üretimi fazla. Marmara bölgesinde eğer bir numarayı şuraya verseydi, İstanbul'un olduğu yere, Çatalca Kocaeli Yarımadası'na verseydi, burada da termik santralden elektrik üretimi vardı. İstanbul Ambarlı Termik Santrali vardı. Eğer bir numaralı yeri şuraya verseydi, Yıldız Dağları bölümüne, burada da Hamitabat Termik Santrali vardı. Yine doğal gazdan elektrik üreten termik santraldi. Şimdi onun altında Ege bölgesi var. Bakın 4 numaralı yer. Ege bölgesi biliyorsunuz iki bölümden oluşur. Kıyı Ege bölümü ve İç Batı Anadolu bölümü şeklinde. 4 numaralı yer İç Batı Anadolu bölümündedir. İç Batı Anadolu bölümünde Afyon var, Uşak var ve Kütahya var. Burada termik santral var mı? Var. Ne var mesela burada? Kütahya'yı biliyorsunuz linyit çıkartılıyordu. Kütahya Tavşanlı, Tunçbilek ve Seyit Ömer termik santralleri var 4 numaralı yerde. O zaman 4 numarada olamaz. Eğer 4 numara şurada olsaydı, Kıyı Ege'de ya da Asıl Ege bölümünde olsaydı, burada da var. Mesela Manisa Soma, Muğla Yatağan ve Muğla Gökova termik santralleri var. Bunlar da linyitten elektrik üretiyor arkadaşlar. Mesela 5 numaraya geçelim. Burası Karadeniz bölgesidir. Karadeniz bölgesi 3 bölümden oluşur. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz. 5 numaralı yer Batı Karadeniz. Batı Karadeniz'de taş kömürü çıkartılıyor biliyorsunuz. Ve burada taş kömüründen elektrik üreten santral kurulmuştur. Çatalağzı Termik Santrali var 5 numaralı yerde. Bu yüzden 5 numaralı yerde de termik santralden elektrik üretimi var. Eğer 5 numara şurada olsaydı, Orta Karadeniz'de, burada da Amasya Çeltek termik santrali olurdu arkadaşlar. Amasya Çeltek var. 5 numarada ise Zonguldak Çatalağzı termik santrali var. Taş kömüründen elektrik üretiyor. Bakın Doğu Anadolu bölgesine geçtiğimizde Doğu Anadolu bölgesinde 2 numaralı yer Yukarı Fırat bölümüdür. Yani Türkiye'nin maden bakımından en